Merhabalar. Ege Time için hazırladığımız kafe sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz son zamanlarda Son Yaz dizisinde Banu karakteriyle karşımızda izlediğimiz sevgili Esra Gezginci. Hoş geldin Esra'cığım.
Hoş buldum, merhaba.
Esra'cığım, oyunculuk kariyerin nasıl başladı? Bize bundan bahsedebilir misin biraz?
Tabii. Tiyatroyla başladım.
Hı hı.
Çocukken inanılmaz derecede bir merakım vardı. Tiyatro, taklit yapma isteği, şarkı söyleme, böyle bir sanata karşı duyarlılığım vardı.
Hı hı. Var mı ailenizde sanat yapan?
Aslında ailemizde yok.
İlk sen oluyorsun.
<laughs> İlk, ilk ben olmuşum herhalde.
Tamam.
Dediğim gibi çocukken bir tiyatro merakımla başladı. Sonrasında zaten tiyatro kökenliyim biliyorsunuz. Devamında Konak Belediye Tiyatrosu'nda devam ettim. Sonrasında zaten sinema, televizyon, reklamlar.
Hı hı. Peki yedinci Koğuş'taki Mucize. Sanıyorum ilk sinema filmin. Bu proje nasıl gelişti?
Evet, evet. Benim için çok özel bir proje. yedinci Koğuş'taki Mucize e, biliyorsundur. Türkiye'de rekorlar kırdı.
Aynen, gişe rekorları.
Dram türünde. Müthiş bir film. Gerek yönetmeniyle olsun, gerek oyuncularıyla olsun çok güzel bir sinema filmi oldu. Ben Aras Bulut'tan çok şey öğrendim orada. Yani kendisi gerçekten çok sevdiğim bir insandır. Oyunculuk anlamında da, insan olarak da gerçekten çok kıymetli bir değerdir.
Hı hı.
Ondan öğrendiğim şeyleri hala metotlara uyguluyorum bu arada. Benim için ayrı bir yeri var.
E, peki e, Hanife adında farklı kültürden bir e, köylü kadını canlandırdığın bir projen daha var.
Evet. <laughs> Evet.
E, bundan biraz bahseder misin? Bu role nasıl hazırlandın? Kolay oldu mu senin için?
<laughs> Şöyle oldu. İki Şafak Arasında sinema filmi.
Hı hı.
E, yurt dışında ödüller almış bir film. Gerçekten benim çok içime sinerek oynadım. Bir de çok farklı bir karakterde oynadım. E, köylü bir kadını canlandırdım.
Kolay değil.
Makyajla beni yaşlandırmaya çalıştılar. Pek yaşlandıramadıklarını <laughs> söyleyeyim.
<laughs> Kolay değil. <laughs>
Değişik bir karakterdi. E, ciddi oyunculuğu zorlayıcı sahnelerin olduğu.
Hı hı. Şimdi hem tiyatro geçmişim var hem dizilerde, televizyon karşısına da geçtin.
Evet.
E, hem tiyatroda rol alan hem de dizilerde oynayan oyuncuların genelde söylediği bir şey vardır. Tiyatrodaki keyfi hiçbir e, televizyon projesinde alamıyoruz diye. Sen bu konuda ne söyleyeceksin?
Kesinlikle katılıyorum.
Neye bağlıyorsun bunu?
İkisi, İkisinin ayrı zevki var. Şöyle bir şey. Şimdi seyirci olduğu zaman bir alkış aldığın zaman ki interaktif ve o haz inanılmaz büyük bir mutluluk.
Evet. İnteraktif. Hı hı.
Dizide ya da sinema filminde o seyircinin reaksiyonunu göremiyorsun.
Evet.
Sonradan aldığın izlenimler oluyor. O, onlar da çok mutlu edici, mutluluk verici hatta ya. Ama şöyle bir şey var. E, tiyatroda aldığın zevk gerçekten çok farklı.
Birebir alıyorsun çünkü hemen etki tepki oluşuyor.
Birebir, evet.
O da seni daha çok motive ediyor.
Kesinlikle. Evet, evet.
Peki şu ana kadar oynadığın rollerde en çok keyif aldığın rol hangisiydi?
Hmm. <laughs> Ben çok keyif aldım. Güzel bir soru. <laughs> Aslında bu e, Hanife karakteri çok keyifli. Bir de Her Şeye Rağmen diye Türk-Alman yapımı bir filmde oynadım. Henüz vizyona girmedi çünkü pandemiden bir tık önceydi.
Ha, evet.
E, vizyona girince izleyeceğiz hep beraber. Onda da e, şöyle bir şeydi. Bir Almancı kadını canlandırdım. Ama hani o, o kadar keyifliydi ki oradaki çok farklı.
Farklı.
Ama onun dediğim gibi köylü kadın olan Hanife karakteri de çok farklıydı.
O zaman
Gerçekten benim için çok ayrı bir yeri var yani.
sen yeni karakterler, kendinden çok daha farklı karakterler yaratmaya daha çok açıksın sanıyorum.
Kesinlikle.
Bunları seviyorsun.
Evet evet çok zevkli geliyor. Yani sıradan olmayan, beni zorlayıcı.
Aynen.
Ben zorlanmaktan keyif alıyorum aslında.
Hı hı. Seviyorsun.
<laughs> Öyle bir şey var.
Ne güzel geliştiriyorsun kendini.
Evet.
Bir röportajında şey okumuştum. Bir şizofreni canlandırmak <laughs> istediğim.
Evet.
Çok enteresan geldi. Neden böyle bir karakter seçtin ya da neden istersin? <laughs> Evet.
Bu soru çok geliyor.
Acaba psikolojiden de galiba çok seviyorum demiştin.
<laughs>
Onunla mı alakalı?
Evet. Bir de şöyle bir şey olmaya başladı benim son zamanlarda.
Hı hı.
Her şeye düz baktığımızı fark ettim. Bir de tersten bakalım ne olacak yani. <laughs> Yani tersten baktığımız zaman aslında dünya daha farklı bir hale dönüşebilir.
Vallahi.
Biraz da ondan da şizofreni bir karakter oynamak istiyorum.
Güzel.
Acaba nasıl bir hissiyat?
Kesinlikle.
<laughs>
Peki oynadığın rollerde rol bittiğinde dizi ya da diziden çıktığın zaman normal hayatına geçtiğinde rolden alıntılar geliyor mu hayatına?
Bugüne kadar böyle bir şey yaşamadım.
Olmadı. Direkt çıkıyorsun şeyden, kendi hayatına devam ediyorsun.
Evet. Belki <laughs> çok tehlikeli.
<laughs> Şizofreni.
<laughs>
<laughs> Şizofreni canlandırırsın. <laughs> Olabilir diyorsun. Direkt yaşarım. <laughs> Ee, geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı'nın hazırladığı bir kamu spotunun reklam yüzü olduğunu öğrendik. Bu konuyla ilgili biraz bilgilendirir misin bize?
Evet. Çok gurur verici bir şey.
Harika.
İçişleri Bakanlığımızın yaptığı olağanüstü bir senaryo, çok güzel bir e, kamu spotu oluyor.
Hı hı. Konu ne?
Yani film tadında.
Hı hı.
E, konuyu şu an açıklayamıyorum yayınlanmadığı için ama şöyle söyleyebilirim.
Açıklayamıyorsun, sürpriz olsun. Tamam.
E, göçmenlerle alakalı bir reklam filmi. Beni çok duygulandırdı ve devletimize bağlı bir alanda çalışıyor olabilmek bence çok güzel bir şey.
Tabii ki.
Yani ben çok gurur, gurur verici geldi bana ve e, açıkçası bir an evvel izlemek <laughs> istiyorum.
Evet, devlet destekli. Hı hı.
Nisan ayı içerisinde göreceğiz.
Nisan ayında heyecanla bekliyoruz o zaman biz de.
Evet, ben de çok heyecanla bekliyorum.
<laughs> Çok güzel.
Geri dönüşleri çok güzel oldu bana. Yani reklam filmi çekildi, çekildikten sonra oradaki insanların bana karşı övgü dolu tepkileri çok beni mutlu etti açıkçası.
Tepkileri. Ne güzel.
Demek ki doğru yolda ilerlediğimi düşünüyorum.
Çok güzel, harika. Biz de heyecanla bekliyoruz. <laughs> Peki bunlardan başka hazırladığın yeni projeler var mı? Bize bahsedebileceğin, sürpriz olmayan.
Evet, geçenlerde haberi çıktı zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> Sürpriz, sürprizi kaçtı birazcık ama.
<laughs> Evet, bir şey kalmıyor aynen. <laughs>
<laughs> Açıkçası ben biliyorsun Boşnağım.
Hı hı.
Son dönemlerde çok yakın bir tarih içerisinde orada yaşanılan katliamı anlatan bir film yapmak istiyorum açıkçası. Bunun üzerine çalışmalara başladım.
Hı hı.
Yönetmenden tutun oyuncularına kadar her şeyi kafamda oturtturdum. Ee, bildiğimiz isimler var. Benim daha önceden çalıştığım isimler var. Türkiye'de gerçekten çok isminin duyulduğu ve çok saygıdeğer insanlarla çalışacağım inşallah.
Hı hı. Senaryo sana mı ait olacak?
Senaryo bana ait ama üzerine tabii destek aldığım isimler var. Çalışmalara da başladım. Ben açıkçası o filmde şunu vermek istiyorum. Umarım bunu başarabilirim. Ben inanıyorum başarabileceğime. Ee, orada yaşayan katliamda hukuk hiçe sayıldı. Anneler, çocuklar, yani insanlık dramı. Tüm dünya, Birleşmiş Milletler, herkes bunu seyirci, evet seyirci kaldı ve kimse bununla ilgili hiçbir şey yapmadı.
Gözünü kapattı. Hı hı.
Açıkçası ben bunu tüm dünyaya duyurmak ve bir daha yaşanmamak üzere e, kesinlikle farkın,
Duyurmak istiyorsun. Farkındalık yaratmak istiyorsun ve kesinlikle etki ses getireceğine inanıyorum ben de.
aynen öyle. Yani adaletin tam olduğu bir dünya, bunu çok istiyorum yani. Ve bunun için gerçekten elimden gelen ne varsa yapmaya hazırım.
Evet.
Ve e, bence bu sanatçının getirdiği bir şey de gerekiyor yani. Hani
Evet, öncülük oluyor, öncülük yapman gerekiyor, doğru söylüyorsun.
kesinlikle ben ömrüm boyunca bunun altında e, devam edeceğim çalışmaya inşallah.
Hı hı. Çok güzel. Peki seni daha yakından tanımak isteyenlere doğal güzelliğini Boşnak genlerine mi borçlusun?
<laughs>
<laughs> Yoksa saçların, cildin çok güzel, ben yakından görüyorum.
Teşekkür ederim.
Bunlarla ilgili bir bakım uyguluyor musun kendine?
Şimdi genlerimizde de illaki şeyler vardır.
<laughs> Var, <laughs> kesinlikle.
Sende de var kesinlikle.
<laughs> Boşnaklıktan evet. <laughs> Saraybosnalı.
Ee, onun dışında evet, bakımıma dikkat ediyorum açıkçası.
Neler yapıyorsun mesela?
Burada çalıştığım bir yer var, beraber böyle sürekli gittiğim e, Woman Buca'da, Woman Coiffeur, Woman.
Hı hı. Neresi? Womko.
Evet evet, kendileri sağ olsunlar benim bakımlarımı ilgileniyorlar, bakımlarımla, saç bakımlarım, cilt bakımlarım vesaire.
Hı hı. Woman. Hı hı. Harika.
Ama şöyle bir şey de var ki yani işlerden fırsat bulduğumca çok çok gitmeye çalışıyorum ama normalde bir kırk beş günde bir gitmem gerekiyor saç bakımına kesinlikle.
Ne kadar sıklıkla gidiyorsun? Hı hı.
Çünkü biliyorsun setlerde çok fazla işlem yapılıyor.
Tabii. Yıpranıyor, sürekli işlem görülüyor.
O yüzden de mecburen e, aslında her kadının bunu yapması gerekiyor.
Kesinlikle. Bu vakti ayırmamız gerekiyor kendimize.
Evet.
Bu değeri vermek.
Bir de bir de tabii doğal olması büyük bir avantaj.
Aynen.
Boya yaptırmıyorum biliyorsundur yani doğal.
En güzeli, gayet de güzel. Hiç de ihtiyacın yok zaten.
Teşekkür ederim.
<laughs> Böyle devam et.
Doğal olmayı seviyorum. Bence bu bizim sektörde de artık aranılan bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani ne kadar doğalsan aslında o kadar çok tercih ediliyorsun.
Hı hı.
Benim bu hayatımda da öyle aslında. Ben doğallık, sadelik, onu seviyorum.
Hı hı. Hem yaşıtlarına göre çok daha genç gözüküyorsun, hem de böyle olunca yaşlanma etkileri de gittikçe ilerliyor bu sefer, geçleşiyor.
Teşekkür ederim. Evet, evet doğru.
<laughs> Süper.
Teşekkür ederim.
Peki boş zamanlarını nasıl değerlendirirsin? Kalıyorsa boş zamanın <laughs> projelerden.
<laughs> E, boş zamanlarım evet kaldığında genelde ailemle vakit geçiriyorum. E, onların dışında kendimi geliştirici olan her şeyin içindeyim. Yakın zamanda bununla ilgili e, şu an e, açıklamak istemediğim <laughs> şeyler var ama sürekli kendimi geliştirici şeyler yapıyorum.
Sürprizler. Hı hı. Ne kadar güzel, harika. Peki geçmişe baktığın zaman e, hayatına dair keşkelerin var mı ya da pişmanlıkların, tüh şunu yapmasaydım keşke dediğin bir şey?
<laughs> Çok sevdiğim bir meslekteyim öncelikle.
<laughs> Hı hı.
Yani hayatımızın neredeyse tamamını kaplayan bir şey değil midir aslında işimiz?
Kesin, kesinlikle, aynen. Severek yapmak.
Ee, ben inanılmaz severek, çok haz aldığım bir şey yaptığım için e, geriye dönüp baktığımda hiç keşke bulamıyorum açıkçası. Ya da keşke demeyi sevmiyorum galiba.
Güzel. Benim de hayat mottolarımdan biridir. Yapmadıklarından pişman olacağına yaptıklarına <laughs> pişmanı. Bence doğru olan da bu, bu şekilde bakmak lazım hayata.
Kesinlikle öyle. Evet, bir de bakış açınla da alakalı.
Kesinlikle.
Biraz önce dediğim gibi hayata düz bakmaktansa bir de tersten çevirip baksak o zaman hani keşke demeye fırsatın olmuyor.
Aynen.
Bir de mutlu, yani mutluluğu çok farklı açıdan değerlendiriyoruz aslında. Mutluluğun, e, mutluluğu keşfettiğin zaman sonrası keşke gelmiyor.
Evet. Evet. Sanıyorum mutluluk e, şundan kaynaklı. Mutluluğu çünkü çoğunluk sonuç olarak görüyor. Halbuki mutluluk sonuç değil, yolda gitme halidir.
Hmm.
Yani yolda kazandıklarını e, keşfedince zaten mutlu oluyorsun. Ama mutlu olacağım diye bir şey yaptığında o istediğin sonuca erişemediğin zaman kendi mutluluğunda düşmeye <laughs> başlıyor bu sefer, istediğin sonuca ulaşamıyorsun.
Evet, doğru.
Peki Esra'cığım, e, senin gibi e, oyunculuk kariyerine başlamak isteyen gençlere ne tavsiye edersin? Son sorum da bu olsun sana.
Çok güzel bir soru.
Hı hı.
Ben çocukken böyle bir şey içinde hisseden insanların kesinlikle ailelerinin bu konuyu desteklemesini istiyorum. Benim ailem gerçekten çok ciddi desteklediler beni. Güzel eğitimler alınırsa ileride mutlaka çok başarılı sanatçılar yetişeceğine inanıyorum.
Hı hı.
Ve bence hiç durmayan bir yoldayız. Yani ömür boyu devam eden bir yol bizimkisi.
Hı.
Bunu hissettiğin anda ne gerekiyorsa bunu tek tek yapmak gerekiyor. Eğitimle başlıyor.
Kesinlikle her şeyin başında eğitim şart.
Evet, kesinlikle öyle ve bence bunun bir yaşı yok.
<laughs> Söylendiği gibi. Evet, kesinlikle.
Yani mesela ben şu anda böyle bazen sette görüyorum. İnsanlar bana gelip de işte Esra Hanım biz de oyuncu olmak istiyoruz, ne, yap, ne yapmalıyız dediklerinde yani yaşı yok ki.
Adım at, başla.
Evet, adım atmak ve eğitim almak gerekiyor aslında.
Kesinlikle.
Yani hiçbir şey için hiç geç değildir. Ben bunu aslında genel bir hayat bakış açım bu.
Evet, motto, doğru söylüyorsun.
O yüzden inanıyorlarsa başarırlar.
Kesinlikle. Peki çok teşekkür ediyoruz bu röportaj teklifimizi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bitti. <laughs>
<laughs>